Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira birlikte geçirecekleri büyülü gece için çok heyecanlı. Orhun Hira'dan balını almaya hazır. Hira geceye az vakit kaldığını düşünüyor ve Hira oldukça heyecanlı. Orhun bu geceyi uzun zamandır beklediklerini söylüyor. Ama Hira bakire olduğu için ilk gece korkusunu yaşıyor ve birazcık da utanıyor. Hira'nın artık Orhun'dan kaçmaması ve aşkını yaşamak istemesi gerçekten çok güzel. Orhun ve Hira aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Afife cadısı Neva yılanını durdurmak için harekete geçti. Neva Hira'nın ölmesini istiyor ve Neva artık Orhun'un hayatını önemsemediğini söyledi. Ölmesi gereken biri varsa o da Neva ve Perihan şeytanlarının ta kendisidir. Neva ve Perihan'dan nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Gonca ve Musa, Hira ve Orhun eve geldiği için yatak odasını süslemek isteyecek. Orhun Hira'nın gergin olduğunun farkında. Orhun bugüne kadar Hira'yı hep sabırla bekledi. Orhun gerçekten çok centilmen ve kibar bir adam. Bu nedenle Orhun Hira'ya yaklaşırken çok nazik olacak. Umarım Hira geçen bunca zamandan sonra Hira Orhun'dan kaçmaz. Çünkü biz Orhun ve Hira'nın bebeklerinin olmasını ve bizler de hala ve teyze olmayı istiyoruz. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.